Akşam paydosumuzu yaptık. Şimdi yemek keyfi. Salatamız. Barış, balıklar nasıl? Bucalı Barış, helal olsun. İki tane bucalı olsun, olmaz mı? Değil mi? <laughs> Evet. Araba çok dolu. Onları dizayn etmemiz lazım. Evet. İyi ki oraya geldik. Gel buraya pehlivan oğlu pehlivan.
Bokun üstüne koy.
<laughs> Sabah sırtı yapacağız. Levrek varmış sabah karşıya. Tam karşıya koya. Hadi bakalım, hayırlı geceler olsun.